Uyarı. Yasa dışı bahis terörün finansmanında kullanılabilmektedir. Yasa dışı bahis sitelerine gönderdiğiniz paralar sizi suçlu duruma düşürebilir. Ayrıca yasa dışı bahis ve kumar suçtur. Hangi sitede yazıyor bu? Kick nokta com'da yazıyor. Kick nokta com bir bahis sitesi mi değerli Prens Ares?
Şimdi sevgili Olcayto, yani bu tür bir uyarı doğru ve mantıklı bir uyarı baktığım zaman. Evet,
Yayın sitesi değil mi burası?
oraya gelmedim daha, bekle. Evet, yasa dışı bahis genelde terörün finansmanında kullanılabilir. Dolayısıyla insanları Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde bahis oynamak suç olduğundan mütevellit suçlu duruma düşürebilir.
Yasa dışı olarak.
Fakat
Nesinede de bahis oynuyoruz ya, yasa dışı bahis suç yani.
fakat bunu kick nokta com üzerinden bu şekilde yapılması aslında garip ya. Tamam, kick nokta com işte kendi ne denir ona, yayın politikaları, yayın çatıları altında çeşitli işte, e, kumar yayını yapan yayıncıları barındırıyor olabilir. Belki insanları özendirebileceği düşüncesiyle, ki Türkiye'de son zamanlarda bu çokça arttı. Türkiye'de çokça arttı. Yasa dışı bahisle uğraşan insanlar çokça arttı. Böyle bir şey yapılmak istenmiş olabilir. Fakat sen yani kumar yayını yapılıyor diye kalkıp koca internet sitesini sanki direkt burada kumar oynatılıyormuş gibi kapatmış olman birinci olarak çok saçma. E, Twitch de aynı şekilde. E, Twitch de aynı şekilde sen Twitch'te yapılan C C muhabbetlerini, işte kara para aklama muhabbetlerini çok böyle hop yapmadan üstün körü temizle, ama burada kumar yayını yapılıyor deyip çat kapatır. Abi ben şunu da anlamıyorum.
Kim kapatıyor kim?
Ona geliyorum işte, ben şunu da anlamıyorum. Milli Piyango Genel Müdürlüğü.
Demirören.
Kardeşim, Milli Piyango Genel Müdürlüğü devlet mi, özel mi? Demirören işletmiyor mu Milli Piyango'yu? Özelse devlet işine nasıl burnunu sokuyor? Devletse Demirören'in bunun başında ne işi var?
Hadi bana cevabını ver.
Şimdi kumar yayını yapılabilecek her yer kapatılacaksa interneti tamamen kapatmalısı lazım. Kaldı ki o senin bahsettiğin bazı kumar siteleri var. Türkçe yayın yapan.
Ben bahsetmedim.
Yani hayır.
Kumar sitesinden falan bahsetmedim.
Yasa dışı olarak var olabilen, tamam işte onu diyorum.
Oynatılıyor dedim.
Şimdi yasa dışı bizim yasalarımıza göre yasa dışı.
Evet.
Fakat bu sitelerin bir kısmı güya tırnak içinde söylüyorum
Genelde genelde Kıbrıs menşeili çünkü Kıbrıs'ta serbest.
veyahut başka bir ülkeden şirket olarak bir site açmış olan kişi. Dolayısıyla ben zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına tabi değilim ki diyor adam.
Ama o adamın dünyanın bütün her yerinden oyuncuları var.
Doğru. Tamam o zaman oynayan
Dünyanın bütün her yerinden. Yasaksa diyor, yasaksa diyor, erişim engelini geri verirsin bana diyor. Girebildiği gibi girer diyor bu adam da.
veyahut hayır ya da tespit edeceksin oynayanı, ona cezasını keseceksin.
İşte burada burada şeye de giriyor ama.
Kendi
Oynatmak suçuna da girdiğinden dolayı kapatıyor.
Peki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben Kuzey Kıbrıs'ta kumar oynasam ve Türkiye Cumhuriyeti'ne dönsem, orada ben kumar oynadığımla alakalı da storyler paylaştım.
Tamam.
Geri döndüm, beni alabiliyorlar mı?
Yani o gir, girişteki parayı alabiliyorlar sanırım. Paranın açıklamasını yapamayacağın için girişteki parayı alırlar.
Ya kazanmadım diyelim. Ben öylesine hani o baktım işte slot makineleri bunlar. Belki oynamadım bile. Bak şu var bu var.
Hı hı.
Otelde bunlar var hani.
Onun hukuki boyutu hakkında herhangi bir bilgim yok yurt dışında.
Şimdi hayır.
Ama şöyle olur. Şimdi yurt dışında yurt dışında yurt dışında işte Kıbrıs'a gittin.
Ona da Milli Piyango karışacak herhalde değil mi? Nasıl oynarsan?
Kıbrıs'ta bu suç olmadığından dolayı muhtemelen e, herhangi bir şey yapılamaz.
Şimdi Kuzey Kıbrıs'ta pek yurt dışı sayılmaz aslında. Bizim yavru vatanımız zaten. Yavru ba
Gürcistan'a gittin diyelim o zaman. Gürcistan'da oynadın.
yani yavru yavru vatanımızda suç olmayan bir şey.
Suç sayılamaz muhtemelen.
Ana vatanda nasıl suç?
Zamanında bizde de suç değildi. Ne kumarhaneler vardı otellerin altlarında. Tabii biz bunları görmedik, bilmeyiz ama büyüklerimiz bilir. Ne kumarhaneler vardı.
E hala oynamıyorlar mı bazı insanlar el altında?
Ya oynamaz olurlar mı? Adamlar siyasi parti açıyorlar bunun için.
Değil mi? E, Cem Uzan ne diyordu? Mardin'i ben kumarhane yapacağım. Bütün para buraya akacak diye.
Vegas yapacağım diyordu adam.
Şimdi işin diğer yanı. Mesela filmlere de karışacaklar mı?
Ya ben mesela işinde hep söylediğim bir yayın platformları var benim.
Filmlerdeki kumarlara.
Hani Bigo'dur, Tango'dur vesaire hatırlıyorsun değil mi?
Tabii.
Ya adam kalkıp isterse şimdi kalkıp Bigo'da, Tango'da, TikTok'ta da bunun yayınını yapabilir.
Peki
Ne yapacaksın? Oraları da mı kapatacaksın? YouTube'da canlı yayın açılıyor. Ne yapacaksın? YouTube'u da mı kapatacaksın?
kapatmadı değiller ki. Kapattılar zamanında.
Facebook'ta da canlı yayın yapılıyor. Ne yapacaksın? Orayı da mı kapatacaksın? Bütün o zaman biz Kore'ye dönelim abi. Kore'ye dönelim abi. Bütün internet sistemini kapattıralım.
Mesela
İstenilen yerlere girilsin, istenilen, istenilen yerlere girilmesin.
Milli Piyango RTÜK'ten görev çalar mı? Çünkü bu olay oraya doğru gidecek gibi duruyor. RTÜK görevini yapmıyor, biz yapalım bari diyecek bazı noktada belki de. Şimdi işin ilginç ve saçma yanlarından biri de zaten peyderpey internette bazı kısıtlamalar yapılıyordu. İnternet siteleri kapatılıyor vesaire.
Burada bir uyarı daha geçmek istiyorum ben.
Bazen
Burada konuştuğumuz konu kesinlikle ve kesinlikle yasa dışı bahis oynanmalıdır. Yasa dışı bahisin paylaşımları yapılmalıdır e, güzellemesi veya savunması değildir. Burada konuştuğumuz konu bu sitelerin kapatılması ve bu siteleri Milli Piyango'nun kapattırması. Bunun altını çizmek istiyorum.
şimdi bu üstü kapalı bir sansürdür. İnternetime dokunma eylemleriyle başlayan bir süreci vardı, hatırla. Z kuşağı o zamanki Y kuşağını görse bu ne lan, bunun için mi eylem yapıyorsunuz?
Haydar'ıma dokunma lütfen.
Orada bir sürü kelime ve bu kelimelerin geçtiği siteler falan kapatılacak falan filan muhabbetleri dönüyordu. Sonra işte pornoma dokunma eylemleri yapıldı. Lan pornocu şerefsiz köpekler falan filan dendi. E şimdi
Hatta şeyler ondan sonra o muhabbetlerden sonra işte insanların internet hattı olan insanların telefon numaralarına mesajlar gitmeye başladı. İşte pornografik sitelere girmişsiniz, sizlere size ceza yazıldı deyip dolandırıcılık çeteleri peyderpey meydana çıkmaya başlamıştı, hatırlıyor musun?
ya onun başka bir dolandırıcılık versiyonu da şu: oy kullanmadığınız tespit edildi diyor adam. İşte oy kullanmamanın da cezası falan var ya, hani hiç kesildiğini de görmedik gerçi de.
Tabii son zamanlarda son zamanlarda şey de vardı. Ee, işte yasa dışı bahis sitesinden bahis oynamışsınız. Uzlaşmaya gitti muhabbetleri de var.
Yani bir avukat taklitleri yapılanlar oluyordu, evet. Şimdi mesela OnlyFans'in kapatılması da gündemdeydi bir ara. Kapatıldı zaten.
Evet.
Abi soruyorum ya. OnlyFans'e birisi girdiği takdirde karşısına zaten para ödemezse bu tarz içerikler çıkmıyor.
Evet.
O zaman Twitter'ı kapatmamız gerekir.
Orada aslında OnlyFans'te insanların OnlyFans'e girmesi değil de e, OnlyFans'e üye olmasını engellemek amacıyla, yani orada içerik üreticisi olmasını engellemek amacıyla yapılmış bir şey olabileceğini düşünüyorum. Çünkü daha önce de ben bunu çokça dile getirdim. OnlyFans, Bigo Tango ve işte TikTok vesaire gibi uygulamalar yüzünden e, toplum içerisindeki nasıl diyeyim hani e, dejenerasyon ve yani cinsellik üzerinden para kazanmak had safhaya ulaşmaya başlamıştı.
Dejenerasyon mu?
Yani ne olacak? Bu tarz kolay parayı insanlar gene buralardan kazanacak. Yani bunun önüne geçemeyeceksin. Ve bu sefer bu adam buraya giremeyen insanlar pavyonda konsluk yapmaya başlayacak.
Abi V P N diye bir şey var. <laughs> Yani şu dünyadaki basit gerçeklik en başta D N S ile girilmeye başlanmıştı. Gündemimize D N S ayarları nasıl değişir diye YouTube kapatıldıktan sonra biz buna şahit olduk.
Bir de neydi? Ee, bir tane internet sitesi vardı.
Proxy.
Yok yok, internet sitesi. Hatırlayamadım şimdi. O internet sitesine girip o internet sitesinden YouTube'a giriliyordu. Hatırladın mı?
Birçok site var işte. Proxy siteleri var öyle. Ya şuna getireceğim mesela. Şu an X yani Twitter her şeyin sitesi olmuş durumda. Porno da orada. Artık yasa dışı birçok video orada. Kafa kesme videosu orada. İşte kan videosu orada. Orada bir yığın video var. Orada yeni yeni şimdi hesaplar çıkmış. Telif hakkı falan umurunda olmayarak paylaşılan iki saatlik filmler orada. Mavi tikli hesaplar paylaşıyor. Şimdi
Geçen denk geldi bir paylaşıma. Adam biri bir parodi account, yani parodi hesabı açmış. Birisinin parodi hesabını açmış bir e, gazeteciydi sanırım, tam hatırlamıyorum. Bu parodi hesabına mavi tik almış. Parayla mavi tik almış. Tamam mı? Bu parodi hesabına mavi tik alınca Twitter gerçek kişinin mavi tikini kaldırmış. Böyle de bir saçma sürece evriliyor Twitter şu anda.
ee, V P N'siz giriliyor ama oraya. Zannedersem Berkcan Güven'in çok eski videolarından birinde Twitter için Türk pornografisinin en önemli sitesi diyordu. Yani ifşa sayfaları.
Doğru söylüyor. Doğru, doğru. Şu anda da öyle. Şu anda da öyle. Hala da e, o tarz içerikler paylaşan çok fazla sayfa mevcut. Ya kardeşim sadece Twitter değil ki.
Forumlar var.
Telegram'a giriyor insanlar. Telegram'dan paylaşıyor artık.
Her şey var içinde.
Telegram'da güvenliği de var adamın. Niye? Telefon numarası belli değil adamın. Karşı tarafa telefon numarası çıkmıyor adamın.
Mesela ben o Telegram sayfasına üyeyim. Sen de o Telegram sayfasına üyesin. Senin arkadaşın o Telegram sayfasına, o gruba üye diye bildirim de gitmiyor. Orada da görmüyor. Aşağılara kişiler listesinden kontrol etmesi gerekiyor bilmem ne. Ama WhatsApp'ta öyle mi? Orada çat, ortak grubunuz şu grup. Ya da Facebook'ta çat, <laughs> sen beğendin o da beğenebilir. Ya da Discord. İnsanların Discord sunucuları var bunlarla alakalı. E tamam, onları da kapatalım o zaman.
Ya
Kumar yayını yapılan Discord sunucuları da var.
belki şu an Sri Lanka'da bir tane kişi, belki bir Türk yaşıyor ve bir kumar yayını sadece Sri Lankalıları, Sri Lankalılar için yapıyor bu yayını. E hadi Milli Piyango onu da mı engelleyeceksin? Ne yapacaksın? Yani bunun, bunun bir sonu yok ki yani. Kick'te ya- yasa dışı kumar. Kick'te yasa dışı kumar yayını yapılırken benim cebimden çıkan bir şey var mı? Senin cebinden çıkan bir şey var mı?
İşte insanları özendirmesin diye. Ama burada asıl şey insanları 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 özendirmemek değil, insanları özenecek duruma düşürmemek gerekir.
Kuzey Kuzey Kıbrıs'ın başına o zaman Milli Piyango kapatsın diyek. Heh. E ben baktım Milli Piyango'nun sitesine, zaman zaman gider oynarım. Bazı yasa dışı kumar yayınları denilen o yayınlardaki ilginç oyunların benzerlerini ben Milli Piyango'nun sitesinde görmüş insanım yani.
Gördün, evet. Ama o yasa dışı kumar sitesinde insanlar para kazanabilirken Milli Piyango'da <laughs> kazanamıyor.
Orada da mı kasa her zaman kazanıyor?
Yorumsuz.
Abi orada neyse orada da oymuş yani. Altyapıyı herhalde aynı yerden alıyorlardır.
Tabii benim iki işin latifesi.
Çünkü belli bir sistematik var. Mutlaka birilerine çıkıyor. Geriye dönük baktığınızda mesela Atilla Kart'ı dinlemek gerekebilir Milli Piyango hakkında. İşte aynı rakamlar mesela yıllar önce Şişli'de bir bayiden oynandığında aynı bayide iki farklı bilete çıkmış. Neden iki tane bilet alırsın aynı rakamlarla aynı bayiden? O da ilginç. İki farklı kişi almıştır belki.
Ya da
Belki çok büyük bir tesadüftür.
ya da nasıl olmuş da aynı bayiye aynı numaralarda biletler gitmiş.
Hayır, hayır. Oynuyor, kendi oynuyor. Kendi oynuyor.
Ha, kendi oynuyor. Hmm.
Aynı kişi iki bilet oynuyorsa ilginç bir durum vardır. Ama iki kişi oynamışsa Diyeceksin ki tesadüf.
Tesadüf. Ama adam da belki oynadı, sonra oynadığını unuttu.
Veya o bilet orada kaldı lan, diğeri de ben oynamayayım direkt al abi bunu oyna dedi.
O da olabilir. Ya da orada kenarda bir yerde kaldı. Ya da sistem okumadı, yanlışlıkla onunkini bir daha okudu. Bunların hepsi olabilir. Ya da dükkan sahibi oynanılan bütün biletleri tekrar oynuyor olabilir kendine.
Veya veya Atilla Kart'ın da değindiği bazı şaibelerden sonra Yıldırım Demirören Milli Piyango'nun başına geçirildi ki Milli Piyango gerçekten hak ettiği noktaya gelsin, şaibesiz, düzgün.
Ama Milli Piyango yıllardır zaten e, ne olduğu söylenilen bir oluşum.
Ama bütün bütün ülkelerde biraz burada gibi sanki. Milli Piyango idarelerine bütün ülkelerde bir antipati var gibi.
Ama Avrupa'da veya Amerika'da, özellikle Amerika'da bu kadar olduğu söylenilmiyor. Çünkü e, Amerika'da birçok insana Milli Piyango sayesinde, hani piyango idaresinin sayesinde çok fazla e, para çıktığı söyleniliyor. Şimdi baktığınız zaman.
Amerika'da şöyle bir hikaye vardır. Bunu anlatayım, sonra sana kapatmayı söyleyeceğim. Kapat diyeceğim yani son laflarını alacağım. Hikaye şu işte. Bir yılbaşı çekilişi. Şirket toplanmış. Herkes ailesiyle falan eşiyle dostuyla gelmiş. Piyango çekilişini bekleyecek insanlar. Bir adam kalkıyor gidiyor tuvalete, onun cüzdanından biletine bakıyorlar. İşte biletin numaralarını kaydediyor. Garson kız sonra geliyor henüz daha piyangolar çekilmeden. Okuyor adamın biletini. Adam da tamam lan diyor. Bu beyaz yaka. Tamam lan kalkıyor. Şimdi size bir şeyler söyleyeceğim diyor. Eşi orada, çocukları orada. Gidiyor sekreterin yanına, ben diyor bu kadına aşığım. Hepinizin canı cehenneme diyor. Alıyor karıyı gidiyor. Bitti. İş bitti. Aşk bitti. Eş bitti. Aile bitti. Her şey bitti. Bir de piyangonun bu boyutu var. Bu fıkrayı da anlatmak elzemdir. Sevgili Prens Ares, kapanışı sana vereyim.
Arkadaşlar, kumar oynamak suçtur. Gerçekten terörün finansmanında çokça kullanılan, nasıl ki uyuşturucu da terörün finansmanında çokça kullanılıyorsa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Mehmetçiğine atılan her kurşunda nasıl ki o uyuşturucuya giden paraların bir noktada e, şeyi varsa,
Payı.
ne yazık ki yasa dışı bahiste de yine aynı şekilde payı mevcut.
Hem o var hem de sence insanın aile
Dolayısıyla oralara da geleceğim. Dolayısıyla yasa dışı bahis oynarken iki kere düşünmelerini tavsiye ediyorum oynayan arkadaşların. Devam edeceğim. Tabii bunun bir de psikolojik boyutu var. Yani aile yaşamı boyutu var. İnsanları sürüklemiş olduğu
girdap.
o borç batağı var. Ya bunun bazı örneklerine canlı olarak sen de ben de şahit olduk.
Ya illa yakın çevrede.
Çevremizde illa gördüğümüz böyle insanlar var. Yani dolayısıyla
Serdar Ortaç var.
ya ünlüler falan onlar apayrı şeyler. Normal sıradan vatandaş olarak söylüyorum ben bunu. Ya her gün sokakta görmüş olduğun insan olarak söylüyorum. Ne kadar işte internette dede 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 diye goy goyu yapılıyor olsa da aslında o dede yüzünden canına kıyan insanlar var.
Sağda solda görüyorum ya. Adam bekliyor bankta otururken işte otobüs beklerken açmış oynuyor. Birkaç yüz lira, bin lira, iki bin lira gelsin bilmem ne. E gelecek de senin iki bin lira gelirken senden iki bin beş yüz çıkmış. Sen iki bin geliyor seviniyorsun. Sonra bir T L daha basıyorsun. bin lira çöpe gidiyor. bin beş yüz lira çöpe gidiyor. Sen bir şey kazandığını düşünürken eksiye düşüp duruyorsun aslında.
Evet. Ya burada işte hani söylediğim gibi aslında burada mevzu yasa dışı veya yasal kumar, bahis, iddia bunları oynamak değil. Başka yerlerde belki gelişmiş memleketlerde, Amerika'da, İsviçre'de, İngiltere'de ya da Kıbrıs'a gelen o yabancı turistlerde, Gürcistan'a giden yabancı turistlerde insanlar bunları genelde keyif için yapıyorlar.
Keyif için yapıyor galiba.
Çünkü o adamın orada kaybedeceği para o adama koymuyor.
Adam mesela yedi bin dolarlık, on bin dolarlık bir tatile geliyor ve diyor ki cebime de iki bin dolar attım, bununla da kumar oynayayım diyor mesela.
Ama
Ama iki binin üstünde asla oynamayacağım diyor.
ama bizde öyle değil işte. Bizde kimi insan cebinde son kalan bin lirasıyla bazıları ayı geçirmek için oynuyor. Bazıları diyor ki Allah kahretsin diyor, batağa girdim diyor.
Borç üstüne borç da alıyor biliyor musun?
Bu illet yüzünden batağa girdim diyor. Bu bataktan çıkmam lazım diyor ve bu bataktan çıkabilmek için bunu oynamaya devam ediyorum diyor. Kimisi işsiz, güçsüz, iş bulamıyor.
Abi bundan dolayı
İş bulamadığı için bir paraya ihtiyacı var. Bu parayı buradan çıkartmak için oynuyor.
kimisi hayatını sona erdirmeyi düşünüyor abi bu sebeplerden dolayı.
Evet.
Dolayısıyla bu iş hiç iyi bir iş değil. Bakın, bunu ben tekrar tekrar söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen, eğer bizi dinleyen arasında bunu yapan arkadaşlarımız var ise bir daha düşünsünler. Özellikle yeni yeni bu işlere giren, bu oyunlara giren arkadaşlar varsa bir daha düşünsünler.
Kimisi eğlenme muhabbetiyle girip elini verip kolunu kaptıranlar da mevcut tabii.
Bağımlılık, bağımlılık. Bağımlılık Olcayto. Öyle bir bağımlılık ki bu bağımlılık alkolden, sigaradan beter bir bağımlılık bu.
Abi illa oynamak istiyorsa bak, Milli Piyango'yu biraz eleştirdik, sitesinde şu da var. Para vermeden de oynayabiliyorsun yani demosunda.
<laughs> Evet. Orada kazanıyorsun ama. Orada kazanıyorsun.
Orada daha çok kazanıyorsun.
Ben denedim biraz Milli Piyango'nun sitesinde. Orada da kazanamadım ben. <laughs>
Demoda kazanılıyor ya.
Ben kazanamadım demoda.
Gerçekten kazanmış gibi büyük böbürlenme yaşamıştım. Son lafların.
Son laflarım, yasa dışı bahis suçtur. Lütfen kimse oynamasın.